Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğuyla karşınızdayım. 20 Ağustos Perşembe günü A101 marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin, söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Evet, ilk ürünümüz lavadan döküm tencere 26 santim çapında, fiyatı ise 179,95. Bu ürün kesin geliyor arkadaşlar. Çok büyük bir duyum aldım. Haberiniz olsun. Farklı renk seçenekleriyle çek bırak manuel doğrayıcı gelebilir. Kırılmaz şeffaf kasesi var. Kaymaz taban. Fiyatı ise 19,95. 60 santime 90 santim tablasıyla 75 santim yüksekliğiyle katlanabilir masa gelebilir. Fiyatı ise 75 lira. 170 santim 50 santim 5 raflı kapaksız kitaplık gelebilir. 115 lira fiyatı var. 304 kalite çelikten 14 santimlik tencere ve sos tenceresi gelebilir. Fiyatı ise 12,95. 68 santim 73,5 santim MDF çiçeklik gelebilir. 89,95 fiyatı var. Çok şık, çok tarz bir ürün bence. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Hascevher'den 5 litrelik Galaxy düdüklü tencere gelebilir. 179,95 fiyatı var. Kolay açılır kapanır matik kapağı var. 26 litrelik 50 santim 25 santim farklı renk seçenekleriyle çok amaçlı çanta gelebilir. Fiyatı ise 14,95. Çok yazılan ürünlerden bir tanesi Olive'den filtre kahve makinesi gelebilir. 2 yıl garantili bir ürün. 750 watt gücünde. Fiyatı ise 89,95. Yine çok yazılan, çok istenen ürünlerden birisi Rowenta'dan Cyclonic süpürge gelebilir. 2000 watt'a eşit performansı var. Sert zeminde %100 toz toplama performansı var. 2 yıl garantili bir ürün. Metal teleskopik borusu var. Fiyatı ise 499 lira. 3 parçadan oluşan cam banyo seti gelebilir. 22,50 fiyatı var. Bu ürün de 20 Ağustos Perşembe günü A101 market raflarında yerini alabilir. En büyük boyu 50 santim 36 santim olan üçlü zigon sehpa gelebilir. 99,95 fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle baharatlık gelebilir. 12,95 fiyatı var. Yine farklı renk seçenekleriyle 470 cc'lik cam matara çeşitleri gelebilir. Paslanmaz metal kapağı var. Kılıf hediyeli. Fiyatı ise 12,50. 160 santim 130 santim 3 katlı çamaşır kurutmalık gelebilir. 85 lira fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle ikili patates soğan sepeti gelebilir. Büyük olan 12 litre, küçük olan 6 litre. Fiyatı ise 45 lira.
Yine çok istenen ürünlerden bir tanesi Aprilla'dan 30 wattlık saç maşası gelebilir. 2 yıl garantili bir ürün. Güvenlik kilidi var. Seramik kaplama plakaları var. Fiyatı ise 49,95. 7,5 santimlik dekoratif seramik kaseler gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 2,95. Bu ürün de 20 Ağustos Perşembe günü A101 market raflarında yerini alabilir. 0,64 litre, 1 litre ve 1,65 litrelik üçlü metal saklama kabı çeşitleri gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise 19,95. Her hafta farklı bir modeli gelen Polo Smart'tan Sonic yüz temizleme cihazı gelebilir. Çok yazılan, çok istenen ürün. 2 yıl garantili. Fiyatı ise 29,95. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka ve mutlaka yazıyoruz. Farklı renk seçenekleriyle bürümcük sandalye kılıfı gelebilir. 9,95 fiyatı var. Altılı Viapot porsiyonluk güveç seti gelebilir. 9,95 fiyatı var. 24 santim çapında Viapot orta boy güveç tencere gelebilir. 15,95 fiyatı var. Arda Cam'dan farklı şekil ve renk seçenekleriyle cam tabak çeşitleri gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 2,50. Paşabahçe'den 260 cc'lik ikili mantar kapaklı yağlık sirkelik gelebilir. 9,95 fiyatı var. Muya'dan 37-43 numara aralığında termotoban bay bayan spor ayakkabı çeşitleri gelebilir. 29,95 fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle 2,2 litrelik mikser sürahi gelebilir diyeceğim ama bu kesin geliyor. Eminim geliyor. Fiyatı ise 11,50. Farklı renk ve şekil seçenekleriyle Keramika'dan çerezlikler gelebilir. Adet fiyatı 4,50. Yine farklı renk seçenekleriyle katlanabilir süzgeç gelebilir. 6,50 fiyatı var. 2 litrelik çift duvar yalıtımlı 304 kalite paslanmaz çelik iç haznesi var. 12 saat sıcak ve soğuk tutma özelliğine sahip çelik termos gelebilir. Fiyatı ise 75 lira. Aprilla'dan 500 ml kapasiteli ağda ısıtıcı gelebilir. Sıcaklık kontrol anahtarı, gösterge ışığı, çıkarılabilir haznesi, 2 yıl garantisi var. Fiyatı ise 79,95. Farklı renk seçenekleriyle 3 litrelik organizer sepet gelebilir. 3,50 fiyatı var. 20 Ağustos Perşembe günü bu üründe A101 raflarında yerini alabilir. 30 santime 23 santim farklı renk seçenekleriyle 15 bölmeli düzenleyici gelebilir. Fiyatı ise 6,95. 23,5 santime 9 santim elmas desen asılabilir dolap içi düzenleyici gelebilir. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı ise 6,50. Sunny'den Flora çelik su ısıtıcı gelebilir. 1500 watt gücünde paslanmaz çelik gövdesi var. 1,7 litre kapasitesi var. 360 derece dönebilen tabanı var. 2 yıl garantili bir ürün. Su kaynadığında da kendini otomatik olarak kapatabiliyor. Fiyatı 59,95.
Arkopal'den 20 santim ve 16 santimlik zeli yemek tabağı ve kasesi gelebilir. Her birinin fiyatı 4,95. Temperli özelliğiyle kırılmaya ve çizilmeye karşı 3 kat ekstra dayanıklı bir ürün. Mikrodalga fırında kullanabiliyorsunuz. Bulaşık makinesinde yıkayabiliyorsunuz. Bu ürün de 20 Ağustos Perşembe günü A101 raflarında yerini alabilir. Arzum'dan Mistos tost makinesi gelebilir. 1800 wattlık bir ürün. Yiyecek kalınlığına göre ayarlanabilir ve 180 derece açılabilir. Üst gövdesi var. Çıkarılabilir. Bulaşık makinesinde yıkanabilen yapışmaz ısıtıcı plakaları var. 3 yıl garantili bir ürün. Fiyatı ise 189 lira. Farklı renk seçenekleriyle Safir'den 4 litrelik kaseler gelebilir. 5,95 fiyatı var. 100 santime 200 santim tek kişilik fitlet lastikli çarşaf gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı ise 19,95. 160 santime 200 santim çift kişilik fitlet lastikli çarşaf gelebilir. Bunun da farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Bunun fiyatı ise 21,95. 120 santime 180 santim farklı renk ve desen seçenekleriyle kilimler gelebilir. 29,95 fiyatı var. 4,75 litrelik 22 santim çapında farklı renk seçenekleriyle emaye bakraçlar gelebilir. Kolay temizlenebilme özelliği sayesinde bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Fiyatı ise 39,95. Zorlu Tex'ten lisanslı kız erkek çocuk bornozları gelebilir. 3 ve 6 yaş arası için uygun. Farklı lisans seçenekleri mevcut. Fiyatı ise 34,95. Farklı renk ve şekil seçenekleriyle cüzdan çeşitleri gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 9,95. Arda Cam'dan 30 santimlik el yapımı cam tabak meyvelik gelebilir. 14,95 fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle 4 litrelik karma kaseler gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 4,95. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. 20 Ağustos Perşembe günü A101 marketlere bu aktüel ürünler gelebilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.